Merhabalar, EbuSports ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray transfer gündemiyle beraberiz. Galatasaray orta saha çalışmalarını sürdürüyor. Olumsuz gerçekleşen transferler sonucu işte Wendel'de olmadı. Scott McTominay'deki iddialara bakmayın. Oyuncu kesinlikle Türkiye sıcak bakmıyor. İngiltere'de devam edecek. Rios'taki belirsizlik Galatasaray yeni seçeneklere sürüklüyor. Bu yüzden de sürekli yeni isimler gündeme geliyor ve bugün Luka Sucic'i konuşacağız sizlerle. Bütün net ve doğru bilgileri size verip kafanıza soru işareti bırakmayacağım. Geçeceğiz ama öncesinde hemen alttan abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Luka Sucic yirmi bir yaşında Hırvat oyuncu, Salzburg forması giyiyor. Oldukça da iyi bir sol ayağı var. Skorer bir orta saha, kaliteli. Yani geleceğe çok ciddi yatırım olabilir ama alırsan maalesef alamayacağız. Yani dostlar şöyle uzun uzun anlatmayacağım. Yani her seferinde tek tek üzerinde durarak gidiyorum ama ya medyamızda Galatasaray önerildi. Vay efendim Galatasaray ilgileniyor. Bazıları işte Galatasaray bekletiyor. Yok bazıları Galatasaray sıcak bakmıyor falan. Herkes bir şey söylüyor da. Ya gerçeği söylesenize. Oyuncu Real Sociedad için sağlık kontrolünden geçiyor. Geçmiştir de. Ya bugün geçmesi e, gerekiyordu. Geçmiştir de şu an için. E, yüzde doksan dokuz Real Sociedad'ın futbolcusu olacak. Bu oyuncu için bile bugün gündem harıl harıl Sucic Galatasaray'da. Sucic geliyor mu? Sucic gidiyor mu? Sucic, Sucic, Sucic oldu. Yani e, enteresan. O kadar sıkıntılı geçiyor ki. Kayuste. Kayuste ismi devre arası gündeme geldi. Geçen sene sezon, e, sene başı geldi. Yine sezon biter bitmez gündemdeydi. Bizler konuştuk bunları. E, şu an medyada yok ama birkaç tane Avrupa'da basında yazılınca yine Kayuste, Kayuste, Kayuste e, mevzusuna döndü. Yani bir kişi, ben şu an çıkıp şuradan yalandan bir isim versem yani beş saat sonra o isim her yere yayılıyor. Kimse ne doğruluğunu araştırıyor ne e, bilgi araştırma gereği duyuyor. Hemen başlıyor. Aa buymuş tamam. Cümleleri de biraz değiştirip aynı haberi posta alıyorlar. Maalesef e, Sucic için diyeceğim bu arkadaşlar, video uzatıp vaktinizi almayayım. Sitem etmek istersek çok uzar bu video. O yüzden hiç sitem etmeyeceğim. Net bir şekilde şunu söyleyeyim size. E, Sucic Real Sociedad'ın yeni futbolcusu olacak. Yani bu saatten sonra yok menajer Galatasaray önermiş, yok Galatasaray şöyle yapmış böyle yapmış haberlerine itibar etmeyin. Bekleyip görelim. Galatasaray gündemde olmayan bir isimleri patlatacak gibi duruyor. Ben de harıl harıl kovalıyorum ama şu an için e, paylaşabileceğim isim yok elimde. Ama Sucic ismi maalesef Galatasaray için olmayacak bir haber. E, bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istedim. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Zili açın çünkü yeni bilgiler, taze bilgiler geldikçe en hızlı şekilde sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.